Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın, sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra on beş yirmi gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunların nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz.